Dolayısıyla e, yani Hume'un söylemeye çalıştığı şey aslında bu gerekçelerden dolayı e, Tanrı'nın varlığının bilinemeyeceğini, yani ne yokluğunu kanıtlayabilirsiniz ne varlığını kanıtlayabilirsiniz. Bu tamamıyla bilgi kapsamının, deneyim kapsamının dışında ne matematiksel akıl yürütmelerle ortaya koyabiliyorsunuz, ne olgusal akıl yürütmelerle ortaya koyabiliyorsunuz Tanrı'nın varlığını veya yokluğunu. Onun için özetle diyor ki bu bir kişisel, öznel iman meselesidir. Ama tabii diyor ki iman da akla ve deneyime aykırı bir şeydir. Bir çeşit kör inançtır. E, bilge bir insanda, yani sofya, felsefe, filosofya ne demek? Bilgelik sevgisi demek. Yani bilge olmak için mücadele eden insan. E, bilge olmak için, yani eskide işte hikmet sahibi olmak için de deneyimler ve veya akıl üzerinden bu ancak ortaya konabilir. Dolayısıyla yani iman sahibi olmakla da bilge bir insan, yani hikmet sahibi bir insan olunamaz diyor.